Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model çalışacağız. Modelimizi birçok yerde kullanabilirsiniz. İstediğiniz yerde, yeleklerde, şallarda, battaniye yapımlarında, her şeyde bu modeli, bu tekniği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir ipim var, pofuduk, yumuşacık, ince iple de olur, kalın iple de olur. İstediğiniz ipi tercih edebilirsiniz. 2 numaralı bir tığ kullanacağım. Tığımın ucu bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet, netleştirelim. Bu şekilde bir tığ kullanacağım. Ama böyle bir tığ da olur. Bakın. Evet, böyle. Hemen elime dolayarak başlıyorum. Bir miktar zincir çekerek modelime başlayacağım. Gerçekten çok kolay bir yapımı var. Yeni başladıysanız tığ ile örmeye bu modeli tercih edebilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir miktar zincir çekerek başlayacağım. Zincirlerinizi çok sık yapmayın. Gevşek gevşek şöyle ideal standart boyutlarda çekebilirsiniz. Bakın bu şekilde bir miktar zincir çekip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir miktar zincir çekerek başladım. Şimdi başını bir kez doladım. Dibinden itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıncının içinden bu şekilde girdim. İlk önce tek çıkıyorum. Diğer üçünü, şu kısımları tığımda bırakıyorum. Bir kez doladım. Hemen yanındaki zincirin içine giriyorum. Ve bunu da tek çıkıyorum. Bakın bu şekilde tığımda kaldı. Bir kez daha doladım. Hemen yanındaki zincirin içine girdim. Ve bunu da çıktım. Bakın şunları tığımda hepsini birlikte topluyorum trabzana kadar. Bakın şöyle. Şunu da böyle zincir çekip şöyle ikili trabzan yapar gibi çıktım. İki tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Hemen dibindeki sırada gelen zincirin içinden girdim. Hiç boşluk atlamıyorum. Bir tanesini tek çıkıyorum. Bakın tığımda, bunlar tığımda kalıyor. Bir kez doladım. Yanındaki zincirin içine girdim. Yine bunu da tek çıkıyorum. Bunlar tığımda kalıyor. İlmekleri topluyoruz yani arkadaşlar. Hemen yanındaki zincirin de içine girdim. Bundan da ilmek geçirdim. Bunlar tığımda kalıyor. Şimdi bunlardan bakın şu kısmı hepsini birlikte tek seferde çıkıyorum. Ve kalanı da böyle sanki trabzan, ikili trabzan yapar gibi yukarı doğru çıkıp üzerine iki tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. Devam edelim.
İki tane zincirden sonra bir kez doladım. Hemen yanındaki zincirin içine giriyorum. Ve ilk ilmeği tek çıktım. Bunlar tığımda kalıyor bunlar. Bir kez doladım. Hemen yanındaki zincire girdim. İlk ilmeği tek çıktım. Tığımda biriktiriyorum. Bakın bunlar tığımda. Yine bir tane daha batıyorum. Üçüncü kez. Hemen yanındaki zincirin içine giriyorum. Ve ilk ilmeği tek çıkıyorum. Bu şekilde tığımda ilmek biriktiriyorum. Şimdi şu ikisini ayırıyorum. Diğerlerinin içinden tek seferde geçeceğim. Bakın geçtim. Hepsini birlikte topladım. Şimdi bu şekilde ikili trabzan yapar gibi yukarı çıktım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle bir kez doladım. Hemen yanındaki zincirin içine girdim. İlk ilmeği tek çıkıyorum. Son ilmek, yani bunlar tığımda kalıyor. Bir kez doladım. Yanındaki zincirin içine giriyorum. İlk ilmeği tek çıkıyorum. Bunlar tığımda kalıyor. Bir kez daha yapıyorum bu işlemi. Üçüncü kez. Yandaki zincirin içine giriyorum. Hepsini birlikte topluyorum. Bakın topladım. Görüyorsunuz şu anda. Ve bunları bu şekilde bağlayıp ikili trabzan yapar gibi yukarı doğru bu şekilde çıktım. Üzerine iki zincir çektim. Hatta 3 de çekebilirsiniz. Eğer çok iç içe olursa bu şekilde kıvrımlı bir görüntü oluşuyor. Devam ediyorum. Yine bir kez doladım. Sırada gelen ilk zincirin içinden girdim. İlk ilmeği tek çıktım. Bir kez doladım. Hemen yanındaki zincirin içinden girdim. İlk ilmeği tek çıktım. Bakın ilmekler tığımda bu şekilde birikecek. Bir kez daha doluyorum. Sırada gelen zincirin içinden giriyorum ve ilk ilmeği tek çıkıyorum. Bu şekilde ilmekleri tığımda biriktirdikten sonra buradaki ilmeklerin içinden hepsini geçtim. Bakın geçtim, görüyorsunuz. Bir tane ilmek alıp böyle ikili trabzan yapar gibi diğerlerinin de içinden geçtim. İki tane zincir çekiyorum. Yine aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ediyorum. Böyle ilk gelen dibindeki sıradaki zincirin içinden girip bu şekilde uzattım. Bir kez doluyorum. Yanına batıyorum. Yine ilk ilmeği tek çıkıyorum. Üçüncü kez doluyorum. Yandaki zincire batıyorum. İlk ilmeği tek çıkıyorum. Böylece tığımda böyle ilmeklerimi biriktirdim. Şimdi hepsinin içinden geçiyorum. Sonda iki ilmeği böyle boş bırakıyorum. Ve buradan aldığım iki ilmeği önce buradan sonra da buradan trabzan yapar gibi çıkardım. İki zincir üstüne Sonrasında yine başını bir kez doladım. Sırada gelen zincirimin içerisine bu şekilde battım. İlk ilmeği tek çıktım. Bir kez doladım. Yanındaki zincire battım. Bunda da ilk ilmeği tek çıktım. Bakın bu şekilde. Bir kez doladım. Sırada gelene battım. İlk ilmeği tek çıkıyorum. Bakın bu şekilde. Birlikte topluyorum. Ve kalan iki ilmeğimi de sanki ikili trabzan yapar gibi yukarı doğru çıkıp bağlıyorum. Üzerine iki zincir çekiyorum. Ve son kez ben bu kadar ilmek çektim. Siz ne kadar lazımsa o kadar çekebilirsiniz. Bir kez doladım. Sırada gelen bu ilmeğin içerisine, yani zincirin içine girdim. İlk ilmeği tek çıktım. Bir kez doladım. Sırada gelene girdim. İlk ilmeği tek çıktım. Son ilmeği çıkmıyorum ve son bir tane zincirim kaldı. Zaten benim de 3. zincire batmam gerekiyor. Bu şekilde tek çıktım arkadaşlar. Ve bu şekilde ilk önce bunların üçünü birlikte çıkıyorum. Kalanını da trabzan yapar gibi böyle çıkıyorum. Bakın ilk sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi böyle bir zincir çekiyorum. Pardon, iki zincir olacak. Bir tane daha çektim. İki kez başını doluyorum. Şimdi şu kenardaki zincirin, aslında bir tane daha zincir kalsaydı iyi olurdu. Oraya batacaktım. Siz hemen yanındaki zincire batın. Ben kullandığım zincire batacağım şu anda. Şuradaki zincire batıp yukarı doğru çıkmak için köşe trabzanımı yapacağım. Bakın bu şekilde battım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 ve 2 çektim. Bu şekilde diğeriyle aynı boyda bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincire yukarı çıktım ve tersine döndüm. Şimdi şu boşlukları kullanacağız ve buradaki yapmış olduğumuz su damlacığı şeklindeki parçacıklarımız, yani kısmımız üst üste gelecek. Bunun için bir kez doluyorum. İlkini bu yuvanın içerisine yapıyorum. Battım, ilk ilmeği tek çektim. Bakın. Sonrasında şuradaki tepeye batıyorum. Trabzanın tepesine. İlk ilmeği tek çekiyorum. Bir de hemen yanındaki boş kutucuğa batıp ilk ilmeği tek çekiyorum. Pardon arkadaşlar. Şöyle yapacaktım. Pardon, bir kez başını alacaktım. O şekilde yapacaktım. Çok özür dilerim, yanlış oldu. Bunları sökeceğim. Şöyle baştan yapmak istiyorum. Başını bir kez aldım, battım. İlk ilmeği tek. Başını bir kez aldım. Şu orta kısma battım. Ve başını bir kez aldım.
İlk ilmeği tek çıktım. Başını bir kez aldım. Ve yandaki boş kutucuğa battım. İlk ilmeği tek çıktım. Şimdi bunların hepsini beraber çıkıyorum. Geriye kalan iki ilmeğimi de sanki trabzan yapar gibi bu şekilde çıktım. İki tane zincir çektim. Bir kez doladım. Bakın şuradaki kutucuğu bir kez daha kullanıyorum. İlk ilmeği tek çıktım. Başını bir kez aldım. Şuradaki tepeye, tepe zincirine batıyorum ve bir zincir çekip ilk ilmeği tek çıkıyorum. Burada trabzanım duruyor. Bir kez doladım. Sırada gelen boşluğa batıp ilk ilmeği tek çıkıyorum. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bunların hepsini beraber topluyorum. 2 ilmek kalıyor şurada. Bunları da sanki böyle trabzan, ikili trabzan yapar gibi yukarı doğru çıkıp kapatıyorum. Üzerine 2 zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Bir kez doladım. Bakın aynı yere battım. İlk ilmeği tek çıktım. Bir kez doladım. Aşağıdaki bu kısmın tepe kısmına batıyorum. Buradan da ilmek alıp ilk ilmeği tek çıkıyorum. Bir kez dolayıp yandaki boş kutucuğa batıp ilk ilmeği tek çıkıyorum. Şimdi bunların hepsini aynı anda çıktım ve geriye kalanı da bu şekilde trabzan yapar gibi tamamlıyorum. Bakın. Yine iki zincir çektim. Araya bir kez dolayıp buradaki kutucuğa tekrar batıyorum. İlk ilmeği tek çıktım. İkincisini bir kez başına alıp bu kısma batıyorum. Ortadaki kısma. İlk ilmeği tek çıkıyorum. Bir kez daha dolayıp yandaki şu boş yuvaya batıyorum. İlk ilmeği tek çıkıyorum. Şimdi hepsini birlikte topluyorum. Buraya kadar. Bunu da böyle sanki ikili trabzan yapar gibi çıktım. Üzerine iki zincir çektim. İsterseniz 3 zincir de çekebilirsiniz. Bir kez doladım. Aynı buraya bir kez daha ikinci kez batıyorum. İlk ilmeği tek çıktım. Bir kez doladım. Bunun tepesine batıyorum şimdi. İlk ilmeği tek çıktım. Bir kez doladım. Yandaki boş kutucuğa battım. Ve ilk ilmeği tek çıktım. Şimdi hepsini birlikte topluyorum. Ve kalanları da sanki ikili trabzan yapar gibi çıktım. İki zincir çektim. Bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. Eğer sıkı olursa arkadaşlar aralardaki zincirleri 3 yapabilirsiniz. Şu kısımdaki zincirleri 3 yapabilirsiniz. Böylece sıra sonuna kadar ilerlemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, son kısma kadar geldim. 2 tane zincir çektim. Bir kez dolayıp buraya batıyorum. İlk ilmeği tek çektim. Bir kez doladım. Bakın şurada benim köşe kısmım var. Bunun tepesine batıyorum.
İlk ilmeği tek çıktım. Bir kez doladım ve şuradaki kısma battım. İlk ilmeği tek çıktım. Şimdi hepsini birlikte topluyorum. Böyle kalanı bu şekilde çıktım. İki zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum ya da iki kez doluyorum. Şuradaki köşedeki zincire bu şekilde batıyorum. Köşe trabzanımı yapacağım. Böyle önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle bir üst sıraya çıkacağım. Bakın köşeler bu şekilde trabzanla çıkılıyor. Böyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi 5 zincirle bir üçüncü sıraya dönmüştük. Üçüncü sırada diğerlerinin aynısı bakın. 5 zincir çektik. Bir kez doluyorum. Buraya batıyorum. İlk ilmeği tek çektim. Bir kez doladım. Şu tepeye batıyorum bakın. Şuradaki zincirin içinden girdim. İlk ilmeği tek çektim. Bir kez doladım. Bir sonrakine batıyorum boş yuvaya. Bu şekilde arkadaşlar hepsinin içinden geçtim. Son iki ilmeği geçmiyorum. Bunları da sanki böyle trabzan çeker gibi, ikili trabzan çeker gibi çekip üzerine iki zincir çektim. Bir kez doladım. Aynı yere batıp ilk ilmeği tek çıkıyorum. Bir kez doladım. Aynı yere bakın sırada gelen şu tepeye batıyorum. İlk ilmeği tek çıkıyorum. Bu şekilde bir kez doladım ve sonrakine battım. Bu şekilde hepsini birlikte çıkıyorum. Bakın. Yine iki zincir, bir kez doladım. Buraya bir kez daha batıyorum. İlk ilmeği tek çıktım. Bir kez doladım. İkincisini bunun tepesine yapıyorum. İlk ilmeği tek çıkıyorum ve üçüncüsünü şuradaki boş kısma yapıyorum. İlk ilmeği tek çıkıyorum. Bakın bu şekilde hepsini birlikte çektim. Şöyle yanlışlık oldu. Ve bakın 1, 2. Bu şekilde arkadaşlar. Bir kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir kez doladım. Bakın şu kısma giriyorum. Bir tane çektim. Bir kez doladım.
Ve çekiyorum.
Çekiyorum. Son iki ilmeği çekmeyip bunu da ikili trabzanmış gibi çektim. Üzerine iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Böylece modelimiz devam ediyor. Bütün katlar bu şekilde devam ediyor. Ben birazcık kamera arkasına yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Şöyle çok tatlı delikli bir model oldu. Bu modelle şal yapabilirsiniz. Çok ince iplere, daha ince iplere şal yapabilirsiniz. Ya da bebek yeleği de yapabilirsiniz. Çok tatlı, çok güzel oldu. Katlara çıktıkça model daha da kendini belli ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapayım.
Bu şekilde. İnşallah beğendiğiniz ve hoşunuza giden bir model olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Yeni videolar için takipte kalın. Hoşça kalın.